Sabri Bey'i biraz sinirli gördüm bu sabah.
O geceden sonra hep öyle Türkan abla, bütün apartmanla kavgalı.
E kabahati kendinde arasın. Gece yarısı canavar düdükleriyle herkesi uyandırmak ne demek? Yaşlısı var, çocuğu var.
Saygılar hanımefendi.
İyi günler Türkan Hanım.
İyi günler. Nasıl oldu eliniz Cenap Bey?
Vallahi bilmiyorum hanımefendi ama parmaklarımı oynatmakta biraz böyle güçlük çekiyorum. Acaba bir röntgen daha mı çektirsek?
Buna gerek olduğunu sanmıyorum Cenap Bey. Sadece incinmiş. Birkaç gün içinde geçer.
Duydun mu abi?
Duydum canımın içi. Sakın ben demiştim deme.
Biz daha çok Sabri Bey için üzülüyoruz.
Ya haklısınız. Yavuz Bey yabanilik etmiş doğrusu.
Haklısınız hanımefendi. İncinen bir el kolay iyileşir ama kırılan bir gurur kolay kolay...
İyileşmez.
Evet.
Öfkeden kendini iyice kaybetti. Belinde tabancayla geziyor.
Aa.
Tabanca. Biz de geçerken geçmiş olsun diyecektik Sabriciğime.
Ha, evde yoklar ki Cenap Bey. Annelerini ziyarete gittiler.
Öyle mi? Aksilik işte.
Neyse biz sonra şey ederiz.
İyi
İyi günler.
İyi günler.
günler.
Ay Cenap Beyler.
İyi günler.
Size de efendim.
Merhaba Sabri Bey. Geçmiş olsuna uğramıştık ama siz de hastaneye gidiyormuşsunuz.
Sizi gördüğümüz çok iyi oldu. Buyurun götürelim.
Tabii tabii götürelim hadi.
İstemez efendim, biz kendimiz gideriz.
Ama yapma Sabriciğim, bize küs müsün yoksa?
Aa, aşk olsun Cenap Bey, size kim küsebilir?
Küskünüm efendim. Herkese küskünüm. Hiçbiriniz müdafaa etmediniz beni o hayduta karşı.
Ama sen de uzlaşmaz davranıyorsun Sabriciğim. Duyduğuma göre tabancayla geziyormuşsun.
Evet efendim, geziyorum. Gördüğüm yerde alnının ortasından vuracağım o apartman kabadayısını.
Aman Sabriciğim, kurşunun yerine A.
Cenap abi! Ne yapıyorsunuz?
Cenap Bey'i öldürdünüz. Yetişin!
Ama dikkat et, canımı yakma İbrikçi. Bak çekeceğim kulağını.
Bir şey yapmıyorum canım abi. Sadece bakıyorum.
Ne çok sarmışsınız böyle. Aç aç bitmiyor. Ramses'in mumyası gibi. <laughs>
Aydıncığım şakası olmaz. Kurşun yarası bu. Parmağımın ucu nasıl görünüyor?
Normal görünüyor canım abi. Bir şey yok. Şu kadarcık bir kızarıklık bile yok.
Hakikaten Cenap abi, sen sahiden vuruldun mu? Yoksa tırnağın falan mı battı?
Bak bak. Sabri'nin kurşun değil. Bu laflar öldürecek beni.
Nasırın bile duruyor abi. Sen bu işi fazla büyüttün.
Büyüttüm. Teessüf ederim. Sen hiç hayatında kurşun yedin mi?
Yok ama...
Ha. Anlaman olanaksız.
Vallahi ben de bir şey anlamıyorum Cenap abi. Bu iş için programa ara mı verilir?
Olmaz canım içi. Bu yaralı halimde dinleyicilerimin karşısına geçemem. Esmer görürse ne düşünür benim hakkımda?
Canım abi sen yanlış anladın galiba. Sen radyo programına çıkıyorsun. Televizyon programına değil.
Gözünü seveyim nazlanmayı bırak Cenap abi. Benim durumum da kritik. İkimizi de kapının önüne koyacaklar vallahi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne oldu abi?
Esinlendim canımın içi. Kalk hemen kalem kağıt al yaz.
Gene mi?
Yaz, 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 yaz. Ben sana ne yaptım kahpe kurşun? Yok ya, hayır. Nereden tanışıyoruz kalleş kurşun? Adımı bilir misin? Nerede doğduğumu bilir misin? Tanır mısın dostumu, düşmanımı? Gözümün rengini bilir misin? Hangi yemeği severim? Nereden buldun beni kör kurşun? Bak çekeceğim kulağına. Kurşun.
Amma güzel şiir bu Cenap abi, değil mi?
Teşekkür ederim canımın içi. Bunu içten mi söylüyorsun yoksa radyo programına katılmam için bana yağ mı çekiyorsun?
Vallahi içimden gelerek söylüyorum Cenap abi. Yarın programında okumalısın bu şiiri.
Anlamıştım. Aklın fikrin programda. İbrikçi, ya bu olaydan sonra bu miras palavrasını belki Sabriciğim unutur, ha? Nasıl olsa onda gerçek bir miras kaldı.
Belki de tam tersi olur. Üç gün içinde veraset ilamını alır, siz niye altı aydır alamıyorsunuz diye kapımıza dayanır.
Haklısın bak, bu hiç aklıma gelmemişti.
Sen zahmet etme, kalkma abi, ben açarım.
Aydıncığım, ne dedi bu? Ben öyle kalkacakmış gibi bir halim mi var?
Maalesef yok Cenap abi.
Merhaba Sıtkı amca.
Hoş geldin Halis.
Niye geldin delikanlı?
Aile teyzem size annesinin helvasından yolladı.
Helva mı? Helva.
Teşekkür ederiz Halis.
Üstündeki fıstıklardan biraz yedim ama.
Zarar yok.
Bana helva yok mu Halis?
<laughs> Sen de mi buradaydın? Evde yersin artık.
Görüyorsun değil mi İbrikçi? İnsanın yaşamı pamuk ipliğine bağlı. Az kalsın belki de benim helvamı yiyecektiniz.
Sana helva yetmez Cenap abi. Senin için tepsi tepsi baklava dağıtırız.
Ya da Halil Pazarlama'nın bayat salamlarını. Sen hele bir öl de.
İkinize de teessüf ederim. Yaralı bir insanla dalga geçmeye utanmıyorsunuz değil mi?
Aile teyzem sana küsmüş Cenap amcacığım. Hıçkırıyordu öyle omuzlarını titrete titrete hık hık. Bir baş sağlığına bile gelmedi. Hık diyor.
Delikanlı, görüyorsun bu halimle nasıl gidebilirim?
Belki de gitmelisin Cenap abi.
Niye gidiyorum İbrikçi? Bu sefer Sabriciğim alnımın ortasından vursun diye mi? Hı?
O kadar da söyledik size efendim. Ne gerek vardı koca bir kazan helvaya? Tamam sevap mevap anladık ama paramıza da yazık. Bakın yarısı arttı işte.
Artarsa artsın efendim. Kapıcılara veririz kalanı.
Ne münasebet efendim? <clears throat> Zıkkımın kökünü yesinler. Hepsini ben yerim de gene de onlara vermem.
Yeter efendim, yemeyin artık, çatlayacaksınız.
Hayat devam ediyor efendim. Ölenle ölünmez. Büyük hanım için Bir beyanname vermemiz gerekiyormuş. Veraset ilamı bir an önce çıksın da şu bankadaki parayı çekelim. Sonra yukarıdaki katı da bir satarsak.
O helva inşallah boğazınızda kalır efendim. Anneciğim öleli daha iki gün oldu. Siz hemen onun paralarını yemeyi düşünüyorsunuz.
Bunda ne kötülük var efendim? Gerçekçi olun biraz. Ölüm hak miras helal.
İnşallah siz ölürsünüz yakında efendim. Ben de sizin mirasınızı yerim. Çatır çatır. Ah, hoş geldiniz. Buyurun.
İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar Cenap Bey, hoş geldiniz.
Rahatsız etmiyoruz ya Sabri Bey.
Aman efendim ne rahatsızlığı, buyurun.
Bir takım gürültüler duyduk. Kavga etmiyorsunuz inşallah.
Ne kavgası efendim, karı koca arasında konuşuyorduk.
Kavga ediyorduk Cenap Bey. Bu para düşkünü adam hiç vakit kaybetmeden anneciğimin mirasına konmaya çalışıyor.
Aa, hiç yakıştıramadım Sabriciğim. Bak bu sakat ayağımla size başsağlığı dilemeye geldik. Sizi böyle görürsem üzülürüm.
Ay çok incesiniz Cenap Bey. Yaralı ayağınızın üstünde durmayın, buyurun oturun. Siz de şöyle geçin. Ah,
Bu miras için acele etmeyin Sabri Bey. Paranın ne önemi var?
Öyle ama efendim.
Hayır. Gerçekten paranın hiçbir önemi yok. Önemli olan bu ölümlü dünyada dostluktur. Önemli olan sevgidir. Değil mi hanımefendi?
çok güzel söylediniz Cenap Bey.
Bakın Sıtkı kardeşime de miras kaldı ama aylardır sabırla bekliyor biliyorsun.
Biliyoruz efendim, biz de sizi sabırla bekliyoruz.
Bu mirası ben almamayı düşünüyorum Sabri Bey.
Bunu yapamazsınız ama efendim. Daireyi almaya söz vermiştiniz.
İnsanın fikri değişir canımın içi, biraz anlayışlı ol. Bak ben sana anlayış gösterdim. Ayağımdan vurduğun için dava etseydim ne olurdu senin sonun? Hı? Ne olurdu canımın içi? Efendim? Görüyor musun İbrikçi? Sabriciğime yaptığım ince uyarı nasıl işe yaradı? Artık bizle uğraşmıyor. Miras meselesinde kurcalamıyor.
Ne ince uyarısı Cenap abi. Resmen şantaj yaptın adama. Beni vurduğun için dava edersen görürsün gününü demek istedin.
Teessüf ederim. Sana da bir türlü yaranamıyorum. Ah, pencereye çıktı.
Kim abi? Ha, Esmer mi?
Ya başka kim olabilir? Bana bakıyor mu?
Abi bilmiyorum ama uğraşma şu kadınla. Eğer kocası fark ederse Sabri Bey'in bıraktığı işi o tamamlar, alnından vurur seni ha.
Bak şimdi böyle konuşma, bak tüylerim diken diken oluyor. Hem nereden çıkartıyorsun Esmer'in evli olduğunu?
Ee, bilmiyorum ama bana öyle geliyor.
Ya, onda evli tipi yok. Olsa anlardım. Kim olabilir?
Tanımıyorum abi. İri yarı, kara bıyıklı bir adam.
Şşş, sakın açma. Gerçekten Esmer'in kocası olmasın ha?
Yok abi, Esmer'in değil ama Gülsüm'ün kocası. <laughs> Cafer, Cafer.
Bırak şimdi bu eşek şakalarını, bak çekeceğim kulağını.
Buyurun, posta.
Bana mı posta Cafer?
Yok, bu Cenap Bey'e postacı şimdi getirdi.
Bana bak, kimden gelmiş olabilir?
Vallahi bilmiyorum efendim. Almanya'dan geliyor galiba.
Almanya'dan mı? Al bakayım şunu İbrikçi, aç bakayım neyin nesiymiş.
Kusura bakma Cenap abi. İçinde şarbon bakterisi falan olabilir, açamam.
Anam! Ya şimdi bana da bulaştıysa?
Sen ona bakma canım içi, saçmalıyor, şarbon olamaz. Postaneler gerekli önlemi alıyor.
O zaman neden bütün mektupları bana açtırıyorsun Cenap abi?
Ee, yani.
Ver şu mektubu, ver. Bu şarbon işi kabak tadı verdi artık.
Ne yapıyorsun sen canım içi?
Al abi. Mektup sana geldi. İster aç, ister açma. Eğer korkuyorsan mutfaktan bulaşık eldiveni getireyim.
Dalga mı geçiyorsun? Bak çekeceğim kulağını.
Aa bir de şey var efendim. Sabri Bey selam söyledi. E, aidat parasını hemen göndersinler dedi.
Aidat mı? Acelesi neymiş?
Ne acelesi Cenap abi? Bugün son gün.
Borcumuz ne kadar?
E, yetmiş milyon.
yetmiş milyon mu? Var mı o kadar para?
Yedi milyon bile yok.
Yok. Yok. Olamaz. Olamaz.
Ne oldu abi? Kötü bir haber mi?
Yok, dur bir dakika canım içi. Sabriciğime borcumuz dolar olarak ne kadar tutar Cafer'cim?
Ee, do, kırk dolardan biraz fazla efendim.
Söyle Sabriciğime evin fiyatına kırk dolar eklesin.
Evin fiyatını mı? Ne diyorsun sen abi?
Evet, evin fiyatını seksen bin dolara indirmemiş miydik? Ona kırk ekle. Ne tutar?
Ee, seksen bin, seksen bin kırk.
seksen bin kırk doları toptan öderiz.
Ödemek mi? Nasıl ödeyeceğiz Cenap abi?
Bununla Wim Wenders'ten Almanya'dan geliyor. Son çekeceğim filmde bende çalışmak istiyor. Ya!
Vay be, adama bak be.
Dalga geçmiyorsun değil mi abi?
Son derece ciddi bir bekçi. Son derece. Hı.
Alman filminde oynayacaksın ha Cenap Bey. Hem de Almanya'da.
Uluslararası bir prodüksiyon. Wim Wenders çekecek, ben de oynayacağım. Ee, git söyle Sabriciğime acele etmesin.
Baş üstüne.
Ne oluyor İbrikçi?
Bence gene kavga ediyorlar Cenap abi.
Kavga mı ediyorlar? Sakın bulaşmayalım. Hadi çıkar anahtarı. Sallanma, hadi çıkar çıkar.
Abi hem sessiz ol diyorsun hem de beni telaşa sokuyorsun. Vır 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 konuşuyorsun ya.
Gül.
Hmm.
Uyudun mu?
Hı.
Ama sen de yastığa kafanı koyar koymaz uyuyorsun ha.
Ne yapayım Cafer be? Sabahtan akşama kadar canım çıkıyor koşturmaktan.
Açık dönsene bu tarafa ha. Gel. Açık şöyle gel gel gel.
Ay rahat bırak, ben uyuyacağım.
Ya yine uyursun, onu açık dön bu tarafa Gül. Gel yaklaş biraz. Ha.
Hiç rahat vermiyorsun insana Cafer yani ha.
Hı. Tamam.
Hı.
Kim o şimdi gecenin bu vakti?
Oh. Al işte bak, beni uyutmaz mısın?
Babacığım kapıcı kapıcı. Öf, öf. Bıktım vallahi, bıktım. Kapıcı mıyız, dert babası mıyız bilmiyorum. Ay, ay. Oh. Aman. İsyan ettirecekler sonunda beni. İsyan.
Bir anahtara sahip çıkamıyorsun. Bu ne dikkatsizlik.
Senin anahtarın nerede Cenap abi, sorabilir miyim?
Cevap verme. Kabahatlisin. Bak çekeceğim kulağına.
Buyurun.
Beğendi mi yaptığını İbrikçi? Bu saati bir emekçi yatağından kalktı.
Aa, yine suç benim mi oldu Cenap abi? Kusura bakma Cafer, yine anahtarı unutmuşuz.
Önemli değil efendim, vazifemiz.
Kusura bakma Cafer'ciğim. Bir daha olmaz. Sabriciğim karısıyla kavga mı ediyor?
Kavga mı? Bilmem efendim, ben bir şey duymadım.
Bu saatte ikisi de ayakta. Bana sorarsan bir şeyler oluyor.
Şş, yavaş konuş Cenap abi, kapının aralığından Sabri Bey bizi dinliyor.
Dinliyor vallahi domuz. Öyle mi? Bizi mi?
Efendim iyi akşamlar.
Buyurun.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar canım içi.
Kusura bakmayın Sabri Bey, sizi de rahatsız ettik. Anahtarımızı unutmuşuz da.
Aman efendim estağfurullah. Nereden böyle bu saatte?
Öğrenmesi için çalar domuz. <laughs> İstanbul'u gezmeye çıktık canım içi. Bir tür veda gezisi. Bir film teklifi aldım. Yakında Almanya'ya gidiyorum.
Ha efendim biz de duyduk, çok sevindik, hayırlı olsun. Arayacağız sizin gibi kiracıları.
Aha, ben bir yere gitmiyorum Sabri Bey, sadece Cenap abim gidiyor.
Öyle mi efendim? Çok özleyeceğiz Cenap Bey'i.
Sağ ol canım içi. Duygular karşılıklı.
Ah, iyi akşamlar Cenap Bey. E, tebrik ederim. E, bir Amerikan filminde başrol oynuyormuşsunuz.
Çok incesiniz hanımefendi. O da olacak inşallah. Ama bu Amerikan değil, Alman filmi. Ünlü yönetmen Wim Wenders çekiyor.
Olsun efendim. E, yine de e, çok sevindik sizin adınıza. İftihar ediyorum vallahi. Zaten biz de yakında Almanya'ya gitmeyi düşünüyorduk.
Almanya mı? Vay be.
Ne Almanya'sı efendim? Nereden çıktı şimdi Almanya'ya gitmek falan?
Ben çoktandır düşünüyordum. Kararımı verdim. Annemin evini satar satmaz gideceğiz.
Siz de kendi kendinize böyle acayip kararlar vermeyin efendim. Kocanız yanınızda dururken. Yok Almanya falan.
Siz bana karışamazsınız efendim. İstemiyorsanız siz gelmeyin. Siz bilirsiniz Cenap Bey. Acaba Tontoş'a vize isterler mi?
E, Tontoş'a mı?
Kedinize mi hanımefendi?
Evet efendim.
Ee, olabilir ama konsolosluğa sormak lazım.
E, bize bırakın Ayla Hanım. Biz bakarız Tontoş'a.
Bırakamam efendim. O bana anneciğimin emaneti.
O halde bırakmayın hanımefendi. Hayvan yalnız kalmasın. Yalnız bu mevsimde Almanya soğuk olur. Daha bir sıcak bir yere götürmek lazım. Mesela Karayip'te.
Ay çok şakacısınız Cenap Bey. <laughs> Öldürürsünüz siz insanı.
Siz de insanı katil edersiniz efendim. Yeter artık, kesin saçmalamayı.
İzninizle, izninizle Sabriciğim. İyi geceler.
İyi geceler Sabri Bey.
İyi geceler efendim. Allah rahatlık versin.
İyi geceler Cenap Bey.
Buyurun.
İçime başını bekler.
Kusura bakma Cafer. Aman efendim biz para için mi yapıyoruz bunları? Buyurun, iyi geceler.
Bu kentte neler yaşadım biliyor musun köpek? Hı? Nereden bileceksin? Aç kaldım, uykusuz kaldım. Aşık oldum, terk edildim. Sonra çok uzaklara gittim. Sonra geri döndüm. Sana geldim İstanbul diyerek sığındım buraya. Farkındayım. Bakışlarından belli. Ne dediğimi anladın. Sen de İstanbullusun. Hı? Adın ne? Yok. Adın yok. Adsız köpek. Sana bir sır vereyim mi? Bundan sonra temelli gidiyorum. Temelli. Dönmemecesine.
Ne o Cenap abi, köpekle mi konuşuyorsun?
Yo arkadaşımla ibrikçi. Gel bakayım. Gel bakayım sokak köpeği. Gel gel. Al. Al bakayım. Al. Aman peşimden gelmeyeceksin ha.
O seni, senin peşinden değil, dürümün peşinden gelir.
Çekerim kulağı. Yokluğumda beni özleyecek misin İbrikçi?
Bilmem. Hele sen bir git de düşünürüz. <laughs>
Bu film iyi giderse seni yanıma alırım.
Yok abi sağ ol. Benim Almanya'dan ağzım yandı bir kere, yok.
Ama bu sefer durum farklı. Asistanım olursun. Resim çalışmalarını sürdürürsün. İşlerimiz iyi giderse ver elini yeni dünya.
Ne o? Amerika'ya mı gidiyoruz yoksa?
E bu filmden sonra Hollywood beni fark etmekte gecikmez.
Hayal etmesi bile güzel. Ama neden olmasın?
Niye olmaz? İnsanın hayatı bir günde değişiyor. Kurtuluruz şu küçük burjuvaların dünyasından. Ah! Nereye gidersem gideyim, bu İstanbul'u unutmak mümkün değil. Bir inci için İstiridye neyse, bu şehirde benim için o. Kağıt kalemim var mı?
Kalemim var da kağıdım. Ha var.
Aa, yaz.
İncinin anasıdır İstiridye, benim anamsa İstanbul. Bir çocuğun yürümeyi öğrenmesi gibi. Yuvasından uçan kuş misali uzaklara gidiyorum İstanbul. Bundan sonra beni arada bul.
Mecburen Cafer. Bilge'nin işi var. Bugün de oğlumla birlikte yapacağız programı.
<laughs> Cenap Bey biliyor mu burada beklediğinizi?
Biliyor biliyor, şimdi iner.
İyi günler Aydın Bey.
İyi günler.
Cenap Bey'i bekliyorsunuz değil mi efendim? Ne tatlı yanakların var senin öyle tombul tombul. Son programı bugün yanılmıyorsam.
Maalesef özleyeceğiz Cenap abiyi.
İnsan adamı özlenmez mi hiç?
Ben de Almanya'ya gidiyorum yakında, orada da görüşeceğiz Cenap Bey'le.
Öyle mi?
Hah, burada mısınız? Ne yapıyorsunuz efendim?
Cenap Bey'i bekliyoruz efendim.
Buyurun.
Ah, insan lafı üstüne gelirmiş. İyi günler Cenap Bey.
İyi günler hanımefendi. Sabriciğim nasılsın?
Sağ olun efendim, siz de iyisiniz inşallah. Ayla Hanım lütfen evinize girin.
Ay, karışmayın efendim, Cenap Bey'le konuşuyoruz görüyorsunuz.
Biz gidelim Cenap abi.
Geliyorum canım içi.
Veda programınızı dört gözle bekliyoruz Cenap Bey.
Dinleyin hanımefendi. Tavsiye ederim.
Kaçırmayacağız efendim. Başarılar dilerim.
Hadi efendim girin içeri.
Babacığım gel bana, sokul bana, nazlanma Gül, sokul bana, sokul.
Anam!
Ne diyor bu?
Ne diyor Cafer Bey? Ben de merak ettim.
Fesubhanallah, size ne efendim?
Hiç efendim hiç. Konuşuyor öyle saçma sapan.
Haklısın Cafer'ciğim. Ama biraz fazla konuşuyor.
Hadi Cenap abi, geç kalıyoruz.
Çok nazlandın Gül, kaçma Gül, sokul bana, sokul hadi.
Oh, bana bak, kapat çeneni, kırarım ağzını burnunu sen. Al şunu götür aşağıya Gül. Gözüm görmesin. Elimden bir kaza çıkacak şimdi.
Kaçma Gül, sokul bana, nazlanma Gül. Hadi gel Gül, sokul bana, sokul.
Hadi ama Cenap abi.
Geliyorum.
Kaçma Gül, kaçma babacığım.
Program hazır mısın delikanlı? Hı? Heyecanlı mısın?
Ah, hepimiz çok heyecanlıyız Cenap Bey. Sizinle gurur duyuyoruz.
Çok incesiniz hanımefendi.
İnşallah Almanya'yı da fethedeceksiniz Cenap Bey.
Mutlaka. İnşallah. Tartışmasız.
Efendim girin içeri, vallahi şimdi kapıcının mapıcının yanında.
Çekmeyin öyle efendim. Güle güle Cenap Bey.
Hoşça kalın.
Sefa ile efendim, sefa ile.
Hadi eyvallah Cafer.
Buyurun. Buyurun.
Bu sefer gelen kimdi İbrikçi?
Kapıcının kızları abi.
Ha, Başak'lı Burcu.
Öğrenemedin gitti şu çocukların ismini. Yeşim'le Banu.
Ya ben kendi çocuklarımın ismini bile aklımda tutamıyorum.
Aa, senin çocuğun var mı abi?
Bilmem bir yerlerde vardır. Kızlara bir şey verdin mi?
Nasıl vereyim abi, para mı var ya? İki yanaklarından öptüm gönderdim.
Doğru haklısın ama yakında çok paramız olacak. Şu film bir gerçekleşsin.
Abi gerçekleşsin, bıçak kemiğe dayandı çünkü yani.
Sabahtan beri şu ziller susmadı. Bakmadan açmıyorsun değil mi?
Bakmadan açar mıyım abi?
Bak alacaklar bayram filan dinlemez. Kimmiş bu sefer?
Yabancı değil, Aydın.
Ha?
Biz geldik.
Hoş geldiniz.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar canım içi, barış içinde, sevgiyle. Nasıl bakayım bu küçük adam? Güzel barış, tatlı barış. <laughs> Bu sefer kim?
Halis abi.
İyi bayramlar.
Hoş geldiniz.
Bu sefer niye geldin biliyorum delikanlı. Bayram ziyaretine. Peki yanındaki kim?
Tertibim.
Ne demek sen onun?
Salak o Cenap amca, salak konuşamaz ben gibi.
Sensiz salak hadi.
Sen de buradasın.
Ha, ben de buradayım, beğenemedim mi? Bayram ziyareti uzun sürmez Cenap abi, biz kaçalım.
Aa daha yeni geldin canımın içi. Bir şey ikram etsene İbrikçi.
Çaydan başka bir şey yok Cenap abi. Şekersiz çay içer misin Aydın?
Yok, hiçbir şey istemem Sıtkı abi, sağ ol. Babamızın elini öptük, şimdi de gerçek babamızın elini öpmeye gideceğiz oğlumla. Hadi bakalım, öp Cenap dedenin elini.
Dedenim nereden çıktı? Şimdi aşk olsun bak çekeceğim kulağını. Bende dedelik hal mi var? <laughs>
Biz de Luna Park'a gideceğiz Cenap amcacığım. Kayık salıncaklara bineceğiz öyle ne tatlı.
Güzel. Sana soran oldu mu?
Sizlere doyum olmaz, hadi hoşça kalın abi.
Yavaş önüne bak.
Asıl sen önüne bak. İyi şanslar Cenap abi.
Ha, biz sen eksiktin Celil'ciğim.
Benim adım Cemil.
Evet Cemil, ne o elindeki?
Likör, Sevim'den zor kurtardım. İçer misiniz?
Ben içerim.
Çocukların burada işi yok. Al tertibini doğru eve.
Gitmiyorsun bana ne? Cenap amcalarla bayramlaşmaya geldik.
Biz bayramlaştık. Hadi gitmende bir sakınca yok hadi.
Bence de yok. Ver bakayım nasıl bir likörmüş o?
Muz likörü sever misin?
Aslında nefret ederim ama başka içecek bir şey yok. Küçük bir kadeh getir bakayım İbrikçi.
İki tane.
Elimize bırakıyorum.
Merhaba İstanbul. Beni dinliyor musun? Ben seni can kulağıyla dinliyorum. Uzun bir süre uzaklara gidiyorum İstanbul. Yeni heyecanlar peşinde ve bu son programımda yerimi genç bir adama bırakıyorum. Kendisi bir buçuk yaşında ve hayat mücadelesi veriyor.
Ne yapıyorsun abi?
Bize neler söylemek istersin delikanlı? Barış bugün pek konuşkan değil, bunu da anlayışla karşılamak gerekir. Çünkü annesi işi yüzünden onu bize bıraktı. Anneannesi de dedesiyle gidince Barış ortada kaldı. Ama onu böyle yalnız bırakamazdık tabii. Ee, söyleşimize, tabii, evet, tabii olabilir. Ee, kısa bir müzik arasından sonra devam ediyoruz.
Esmer bana küs.
Küs mü? Nereden anladın abi?
Perdelerini kapatmış. Herhalde buradan gideceğim için buna en çok o üzülecek.
Ya Ayla Hanım?
Ayağından söz etme, hatırlatma. Uçağa biner binmez bu kabus dolu günleri unutacağım.
Zor unutursun. Duyduğuma göre Ayla Hanım da senin peşinden Almanya'ya geliyormuş. Seyahat şirketlerini dolaşıyormuş şimdi.
Alay etme, bak çekeceğim kulağına. Hem böyle konuşmaya devam edersen seni yanıma aldırtmam.
Abi hele sen bir git de ben gelmesem de olur.
Ya İbrikçi, çekeceğim bu film için bana ne verirler dersin? yüz elli bin mark ya da iki yüz bin mark.
Vallahi ben bu işlerden anlamam ama sen biraz fazla uçuyorsun galiba Cenap abi.
Ben sanatçıyım İbrikçi. iki yüz bin mark benim için çok mu? Bruce Willis denen adam yirmi milyon dolar mı ne alıyor?
Darılma ama sen Bruce Willis değilsin abi. Üstelik yirmi senedir oyunculukta yapmıyorsun.
Biz geldik Sıtkı amcacığım.
Hoş geldin Halis.
Rahatsız etmiyoruz ya kızım.
Yok estağfurullah, buyurun geçin. Bak kimler gelmiş Cenap abi.
Görüyorum İbrikçi. Orklar, horozlar. E, kapıyı kapat, belki dışarıda başka şeyler de vardır.
Ah, geberme sen değil mi kız sakallı? Çok şakacısın vallahi ha.
Hakikaten çok şakacısın Cenap abi.
Ay, aşk olsun kız. Yani kapmışsın başrolü, bir bize haber vermiyorsun yani.
Ha, özür dilerim, bir daha olmaz. Niye geldin delikanlı?
Çalışmaya geldik, ne var? Orgun'la Şengül ablama eşlik edeceğim.
Görüyorum Şengül ablan şarkı söyleyecek. Bu açıkta neden burada onu anlayamıyorum.
Ben de anlayamıyorum Cenap abi.
Hocayla da çalıştık kız. E, yani sana da dinletelim dedik. Belki beğenirsen bana da rol falan ayarlarsın ha?
Rol mü hanımefendi?
Rol kız rol. Ne olur yani şu Alman rejisörünle sevabına bizi de tanıştırsana. Hadi kız gösterelim marifetimizi biz de. Çal, çal, çal. Yandım yandım katilime, küsmüşüm kör talihime, ben katilimi göremezsem ağlarım, ağlarım,
Bak çekeceğim kulağını. Neden getirdim kadını buraya?
Getirdim bana ne? Toplantı söylüyor.
ağlarım ben hallerime.
Caniyim, evet caniyim. Bundan sonra her kötülüğü yapabilirim.
Bey bırak kapı dinlemeyi, yürü hadi.
Dur Gül, bu sefer sahiden öldürecek kadını kitapsız.
Aman bırak canım, ne halleri varsa görsünler, bize ne?
Üç fena kapıştılar.
Hayrola canım içi? Kavga mı ediyorlar yoksa?
Kavga var efendim, hem de ne kavga.
Ben Sabriciğimi ziyarete gelmiştim. Hiç girmeyeyim mi acaba?
Yok, girin efendim girin. Sizi görünce belki yatışırlar.
Buyurun. Ne var bu Allah'ın cezası, ne istiyorsun?
Anam! Dikkat edin, elinde tabanca var.
Sabriciğim indir şu silahı, sen de fena alıştın.